Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta belki güzel ücretsiz şeyler gelmiştir falan. Bakalım, bakalım. Daha sonra
Tempest Florale!
Ata Games'in kanalına da abone olmayı ve be- beğenmeyi unutmayın.
Rosa is my name, botany's my game.
Kendisi benim arkadaşımdır. Yaşını da biliyorum. Yaşını videolarda söylemiyorsa ben de size söyleyebilirim. on iki yaşında. Ama pek emin değilim. Ya on bir ya on ya da on iki arkadaşlar. Bu arada ee, şey saat Ata Games kanalını bilmeyenler de benim kanalımdan bu, bunu duyup hemen YouTube'a Ata Games yazıp ee, şey YouTube'dan bulabilirler. Hemen bayağı iyi bir Brawl Stars'çıdır. Kupası bayağı iyidir. Şu karakteri bile almıştır. Tam bu karakter. Bu Ems, Ems, Ems karakterini almıştır. Ee, şey. Daha sonra bir tane videosu var. Rosa'yı otuz üç rütbe haline getiriyor. Ben de bu, bu bugün bir yirmi rütbeye belki getiririm. Ama azıcık uzun sürebilir bu video. Çünkü yirmi rütbeye getirmem uzun sürer arkadaşlar. Bir biz on sekiz ya da on yedi diyelim. Ama on altıda olduğum için arkadaşlar yirmiye de getirebilirim bir günün içinde. Yani bir gün bir yarım saat, bir saat falan bir video yapsam olur. Şuna bir yeri açalım biz. Ne yapsak acaba o yeri açalım? Kalıp sıralama bitti şu anda. Ben şurada birinin gelmesini beklesem. Koş, koş, koş. Ben öldüm. Ben öldüm. Sıkıyor sıkıyor.
Kaç. Kaça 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 sıkacağım. Bunu buraya arkadaşlar sıkabilmesi için. Hakkımı gösterdim ona. Benim payımdı. Benim kendi payım olanı alırım arkadaşlar ben. Bu arada şu anda canlı yayında izleyip Brawl Stars'da oynayanlar olabilir. Onları da yenmiş olabilirim. Yani benim bu videomu izleyenleri yenmiş yeniyorsam özür dilerim, bu videoyu izleyenleri de yeniyorsam.
Don't mess with the ball. Don't mess with me.
Çok özür dilerim. Ama mecburum buna. Ama buna mecbur değildim. Ama buna mecbur değildim. No.
Don't mess with the ball.
No, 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 no.
Don't mess with the ball.
Bu gerçek olamaz. Olabilir belki. Aynı bunun gibi. <gasps> İnanamıyorum. Oha! Ben on kupa kazanmıştım. Bir beş gitti. Kupa.
No, I'm in charge.
Az kaldı ya kupam. Arkadaşlar bir kupam kaldı. İnşallah kolay olur. Çünkü buna çok daha kolay alırım. Canım zaten. Dynamike sonra olur. Dynamike sonra olur. Dynamike sonra olur. Gadget yaptık özellikle. Dynamike sonra olur. Böyle öldürür o beni. Bakalım şimdi. Var. Daryl oluyor, Daryl oluyor. Şimdi gittik. Daryl bana, bana değil, ona gittik diyecektim. Bana gelsem de bir şey yapamıyorum. Şimdi tabi şunları bir yeme çeksem ben. Yeme çekeyim şunu. Şu Nita'yı. Arkadaş olmaya çalışacağım şöyle iyice. Böyle. Hazırdan emojilerinde kal. Nerede? Nerede bu?
Bunu çıkartmak için deniyorum. Arkadaşlar ben niye bu kadar bağırıyorum? Bunun bir sebebi mi var? Bunun bir sebebi mi var? Arkadaşlar hani birkaç video önce e, bir tane arkadaşım var. Adı Aren falan diyordum. E, şey, o Aren'le bir küsüştük orada.
Don't mess with the bull!
Bana kötü laflar söyledi. Ona azıcık kızdım ona. Onu yüzünden sildim. Onunla bir daha oynayamıyorum. Şöyle arkadaşlar. Sadece Ata Games Y T B. Ya. Benim normalde tam iki tane adım var. Bir tane soyadım var. Ahmet Tümer Arslan. Ama ben direkt Tümer diye yazdım. Babam ismini Ahmet Tümer koymuş. Ondan yani benim üstümdeki kişi de Ahmet Tümer yazıyor. Ben de Tümer yazıyor. Onu fark ettiyseniz öyle senin karakterinden iki tane var falan demeyin. Ee, babam da öyle yapmış. Bu arada tabletimden de video çekerim isterseniz. Çekemem ama. Siz istiyorsunuzdur tabii ki de büyük ekrandan video görmek ama çekemiyoruz, bir şey oldu. Bir şey olduğu için tabletten video çekemiyoruz. Benim bir tane tabletim var arkadaşlar. O tabletten video çekmiyorum. Ve sesi yeter. Bu arada Sese Gel abimin de çok güzel bir şarkısı var. P U B G, P U B G Mobile şarkısı. Onu da izlemeyi unutmayın. Daha sonra Zula şarkısı da var.
I'm in charge.
Ben de yakında birkaç şarkı yapmayı düşünüyorum. Ki öyle çok güzel.
And stay down.
Birkaç şarkı yaparım yani arkadaşlar. Ben de güzel şarkı söyledim ya, ondan yapıvereyim dedim yani.
And stay down.
Oh, bunlar bende ya. Ne? Orayı, o ara internet kesilmeseydi, o an kesilmeseydi uçacaktım mesela. O an kesilmeseydi uçacaktım ben.
I'm in charge.
Özel gücümle. O an kesilmeseydi ben uçacaktım.
Don't mess with the bull!
Bak. Orada duruyorum. Arkadaşlar Jack'ler benim için çok kolay. Jack ile hiç iyi oynayamıyorum. Göremiyorum sizlere. Jack'i kötü karakterlerden biri. Ama duvar arkasından vurması bayağı etkili. Duvar arkasından mesela yanında bir karakter var şu anda, vurabiliyorum. Mesela şu şeyi mesela vurabileceğim ben. Daha fazla abone ol, like atarsanız kesinlikle Jack'i karakterini çıkartabilirim bence. Ata Games gibi yüz dokuz abone olmamız lazım ama içim rahatladı. Kalbimin atışını duyuyorsanız bunu hissedin. Ne kadar ses geliyor bilmiyorum ama inşallah güzel geliyor. Çok heyecanlanıyorum. Cap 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 la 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 la. Köpek balığı müziği yapacağım. Yiyeceğim onu. Köpek balığı gibi gördüğüm yerde ama bu bitti. Bu bitti. Bendikmiş ya. Ama benlik ben benlik olmayan bir tane karakter verin de kolay yenemeyeyim. Ben kolay yenmek istemiyorum. Ben zorlu oyuncuyum. Bana zor gelin, ben de zor olayım yani.
I'm in charge!
Bana kolay gelin, ben de kolay olayım. Ben de kolay olayım. Belki yanlış söylediğim gibi. Belki de değildir. Tam söylediğim gibi olur bence. Olmazsa kızlar. Arkadaşlar kendi kafamdan şarkı uydur uyduruyorum bazen. Buna kızanlar varsa yorumlarda yazsınlar. Çünkü benim çok yaptığım bir günlük bir aktivite bu. Kaç. O el benim o aldı. Orada bir tane daha var. Senden. Şimdi gelin bakalım. Gel oğlum.
Sen ne öldü? Zaten hızlanman var. Bir de özel güçle de hızlandım Max. Max abi. Max kız mı erkek mi bilmiyorum ama yüzde doksan dokuz ihtimalle kız. Max. Max karakteri. Max karakteri ölmüş mü? Bu Shelly'e bulaşma. Kimseye bulaşma. Ya da alana öl yani. Gel oğlum gel. Sıkıyorsa gel. Sıkıyormuş. Ve fena sıkıyormuş. Arkadaşlar on yedi rütbe yaptım, alkış bana yani.
Yo, I'm in charge.
Bull'la oynamak artık zor oluyor. En iyi karakterimdir normalde ama bugün ne olduysa bir kötü oynamaya başladım karakterlerle. Bu karakteri bayağı yükselteceğim arkadaşlar. O karakter benim en yükseğim olacak.
Run away,
O karakterle ben onu on beşinci rütbeye getireceğim. Yani ondan iki rütbe kasacağım. Yani bu bölüm üç rütbe kasmış olacağız.
Teamwork for the win.
Ama James bir videoda bir rütbe kasmıştı. Bizden az yapmıştı rütbeyi
I got you.
arkadaşlar. Ama otuz üç rütbeye getirmişti bir rütbeyle.
Why did you do that? Sadness.
İşte arkadaşlar bu oyunda ölmek çok kötü oluyor. Ölmek çok kötü oluyor. Ölünce kupanız az oluyor ya da hiç olmuyor ya da kaybediyorsunuz daha da fazlasını. Ya da hiçbir şey vermiyor. Bitti o bitti. Onu ver. Ve ben bitti. Arkadaşlar bu oyunda ölmek çok kötü. Azıcık koltuktan koltuğa zıplıyorum. Ondan koltuk sesi geliyor olabilir, yastık sesi falan arkadaşlar. Ondan azıcık sesimle fazla yüksek sesle konuşmaya çalışıyorum. Çünkü duyulmuyor sesim videoda bazen. Ben öldüm. Alkış yapmadım, kendime tokat yaptım. Alkış yapsam yenildiğim için hep yenilirdim.
Ortaya gidiyoruz tabii ki de. Azıcık saklanasın. Mesela şuna bir şöyle bir atabilirsek attık.
Why?
İlkini biz attığımız için biz kazanırız. İlkini o atsaydı biz kaybederdik. Şöyle tam bir şunu ya abi olmaz ki bu yani. Bu olmaz ki abi yani. Bu da olmaz ki.
Ultimate power.
Bu olmaz ama böyle de olmaz. Böyle de hiç olmadı yani. Böyle de hiç olmadı yani ama. Böyle de hiç olmadı ama.
I got skills to pay the bills.
Böyle hiç olmadı ama yani abi. Abicim böyle olmaz yani. Abicim böyle olmaz. Arkadaşlar
Go team.
birkaç tane gelişme var mı Brawl Stars'ta, yok mu bir bakalım şöyle marketten. Ben bu telefonu yeni aldığım için e, şey bayağı eski şeyler var. Mesela Dynamike'ın bu kostümü. Ben daha dört yaşımdayken vardı, silinmişti. Ama yeniden gelmiş yeni telefon olduğu için. Nita Koala Nita. Daha sonra mesela bunların hepsi arkadaşlar eski kostümler. Hepsi. Ama karakterler eskimemiş. Karakterler yenilenmiş. Benim mesela bir tane şey kostümüm var. Colt kostümü. Bunun için şey bir beş yüz tane yıldız gücü vermiştim ben bunun için. Niye öyle bir şey yapmıştım o gün ben? Güzel teklifti. Ne yapıyor ki yani? En fazla bir şey verir yani.
I'm sugar and spice.
Arkadaşlar hangi Pimi'yi daha çok seviyorsunuz? En klasik Pimi mi yoksa kostüm e, Choco Pimi mi? Choco. Ya, ya normal ya da Choco. Yani ya normal olanını seçeceksiniz Ya da kostümlü olanı. Kostümlü olan diyenler videoya like atsın. Klasik diyenler atmasın. Çünkü ben kostümlüyü daha fazla seviyorum. Bakın mesela arkadaşlar, Ata Games Y T V var. Çağırıyorum, kabul etmiyor. Niye kabul etmiyorsun abicim? Abicim kabul et. Ata abi kabul etsene. Ata abi bak çok kızarım. Saçlarını keserim senin he. Ağlayacağım. Şimdi çıktı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bana kışkırtma yapıyor bu Ata abim. Kışkırtma yapma. Bu videoyu izlediğin zaman bayağı ayıp olduğunu anlayacaksın. Bu videoyu izlediğin zaman bunun ayıp olduğunu anlayacaksın bu hareketi. Bu arada biz de Ata Games gibi yüz dokuz aboneye gelmeliyiz. Bizimki daha on altı, on yedi. Bunlar ne? Biz bari yüze gelelim, yüz. O kadar güzel emekli videolar çekiyorum. Onunkinde niye fazla beğeni var? Daha büyük, yaşı benden daha büyük diye mi? Benim videolarım kötü mü? Söyleyin lan. Bunu yorumlara atın da anlayayım. Bunu yorumlara yazın arkadaşlar. Olsun. Ee, şey. Bu arada hemen şimdi P U B G Mobile'e geçeceğiz bu videodan sonra. Bir P U B G Mobile videosu da çekeceğim. Ondan bu Brawl Stars videosu da bu kadar olsun arkadaşlar. Görüşürüz. Tekrar yeni bir videoda görüşmek üzere. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.